O kadar Silahları falan da bulduk.
Ben yapmadım ki.
Yani diğer finalde ne oluyordu peki, bir anlatsanıza.
Abi diğer finalde ne oluyordu biliyor musun?
Muhabbet yok ki abi onda da.
Ha, bir anlatın.
Yani şey,
Abi İşte o çocuğunu-
Dur izleyelim. Dur izleyelim. Dur dur. Ne açacağız? The Forest.
Gibi izleyelim.
The Forest e,
Buraya koyarız en kötü. The Forest final mi?
Final. Ha final.
Hmm.
Elleriyle mi izliyoruz? Nerede?
Yok.
Nerede?
Dur atayım sana.
Elinizi... Ya okusana.
Ha Eren'den açabilirsin ha.
Dur. Dur izleyelim ya, merak ettim.
Şimdi arkadaşlar loot'umuzu yaptık. Sıkıcı kısmı geçtik.
Ne oldu?
Çok güzeldi o finalde.
Bize yapılanı biz de başkasına yaparız.
Dur bakayım.
Oyunda yemek ama.
Onlar burada, biz diğer seçeneği seçtik.
Biri oyundan mı düştü?
Bunlar aynen şeye basıyor.
Ben fikrimi
Okey. Doğru yer.
Oğlum ben bastım bastım. Başka çocukları öldüreceksiniz.
Kim basmıyor? Herkes bir buradayım desin ya.
Lan ben bastım.
Oğlum sıkıntı bu buna basma sıkıntı sadece bizde değilmiş. <laughs> Herkeste varmış. Ben bize özel zannediyordum. Onlara kadar oynamış işte son.
De basacak. Ha, oh be. Ananı sike.
Tamam, şu an ada kalıyor abi.
Kurtardık işte.
Ben izlemek istiyorum, dinlerim, sıkıntı yok da merak ettim.
Şu an ada kalıyor.
Bir sağdaki yere tıkladık.
Yeni uçak düşecek işte.
Yeni uçak
Abi, O kuleyi yapıp uçmazsak bu oyun serisinin bir anlamı kalmaz.
Uçaktan geleni
Oğlum ben bunu
E, o yüzden diyorum iki saattir uçalım diye.
E tamam işte abi, basacağız o zaman.
Nasıl uçalım?
Abi.
E, oğlum o zaman neyi konuşuyoruz biz ya?
Bunu yaptık işte.
İki saattir ben de uçmak istiyorum.
Tamam biz de onu diyoruz ama.
Abi bu.
Adayı patlatıyor.
Kendi çocuğumuz için başkasının çocuğunu şey ettik. <laughs> Allah belamızı versin.
Yok abi kendi çocuğumuzu da şey ettik. Allah iki katı belamızı verecek. Ne oluyor lan?
Ne oldu? Biz sistemin köpeği mi olduk? Ne oldu?
Bak, bak geliyor uçak.
Oyun oynanmaz şaşırması.
Bize yapılanı biz de başkasına yaparız.
Ray'e sen mi engel koydun?
Sonunu güzel yapmışlar.
What the fuck is-
Ya. Harbi güzel yapmışlar yani.
Evet.
Adamlar sonunu güzel yapmışlar diyor. Amına koyayım biz sonunu göremedik ki.
Çok büyük faillediniz abi. Ya oğlum ben bir şeyi faillemedim amına koyayım. Ben bir şeyi faillemedim oğlum.
Melih bak kalktı uçak.
Ben bu sonu bilmiyordum. İyi oldu. Ben hiç hatırlamıyorum bunu.
Aha.
Aha.
Ha, hala yaşıyoruz.
Biliyorsun.
Adayı kurtardık işte.
E biz neredeyiz? Adada mıyız şu an?
Chat, chat de bilmiyor ki amına koyayım.
Evet abi, çıkamadık.
Biri çocuğu kurtardın diyor. Biri adayı patlattı. O da bilmiyor ki. Laf söylüyor ama bilmiyor. Ya bu son değildi ya.
Oğlum bunu biliyoruz ki işte bu oluyordu.
Adayı kurtaramadık.
Nasıl saçmalığa bak.
Adaya daha
Ne?
Hani, ulan Mete hani bilgisi
beter zombi.
Ya of ya.
Çocuk seyiriyor.
Oğlum ben bir şey demedim mi? Ne alakası var ya?
Amına koyayım, buna basarsak adada
Bu muydu final?
Ha çocuğu kurtarırsa adada kalmıyoruz mu? Devam ediyor. Ada kaldı şu anda. Ada aynen devam.
Yani uçacaktık amına
Evet abi.
Aa Rane.
Hayır siz ben videodan bakmak istediğim zaman niye engellediniz ki beni?
Ben hiç öyle bir şey demedim.
Ben de demedim.
Hayır Mert, Mert, Mert de Holmes yaptı onu ya.
Ağzım bile açılmadı.
Niye engellediniz? Ben videoya bakacaktım.
Ne bileyim abi doğası kaçmasın diye.
Ya ne doğası amına koyayım ya.
Bu oyunda herkes gergin abi. <laughs> Baksana.
Tek biz değilmiş.
Bu ben Raine'de şey sas işte.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Ha.
Bir şey diyeceğim. Millet bu sonu görmek istemiyor. Diğer sonu görmek istiyor. Biz de di- onların görmek istediği sonu yapmışız.
Aynen. Ya abi,
Abi
Abi.
ba- bunlar da bizim finali görse bu finali görmek isterdi belki.
Hmm, bir şeyi yapmadık
Bütün suç Mete'nin.
Ne alakası var lan?
abi.
Adam bakacaktı, ne alakası var?
Bir gün bir sahabe var ya.
En sonunda ıslak mıslak mı dedim, kafayı yaktın.
Evet.
Annen yaptı.
Bir de şey Craft'ta uçmak için şey var. Haberiniz olsun.
Ne?
Ne var?
O craftlarda uçmak için malzeme var. Yani şey uçma malzemesi yapmak için craft var.
Save'imiz var save'imiz.
Ya bu R R Holmes'u var ya.
O Sats'ın yaptığı büyük gökdelen gibi bir yer var ya.
Ya, var, var, save'imiz var.
Hı.
Nerenin Holmes'u ya?
Onun gibi bir şey yapıp oradan uçabiliyor.
Uçabiliyorsun derken kurtulma amaçlı değil ama değil mi?
Ben onu, Zaten.
Kurtulma amaçlı değil. Zevkine.
Çocuk aslında çocuk değil.
Onu koyalım dedim.
Ya o, o sahneyi yaptık. Orası ayrı. O, o ayrı. Bu final. O çocuk canavara dönüşüyor. Boss'u onu öldürdük biz.
Seyir.
Şu an çözdüm. Oyunun üç tane finali var.
üç mü?
Evet.
İzle mi? Dur daha başka bir şeyler var galiba.
Biri bu, biri az önceki, bir tane daha var.
Rane'ye benziyor ya bu.
Rodrigo'ya benziyor. <laughs> Hitman'daki Rodrigo'ya benziyor.
Bir tanesi hangisi lan?
Bu zorluğu yaşamış adama da şunu harbi yaptırmazsın ya.
Bitsin
Gitti o kadar saat. Ya oğlum bak söverim ha.
<laughs>
Dön ka- sapla kafayı onu.
Dur bir şeyler oluyor lan.
Zaten Evet.
Ne oluyor lan?
Çocuk çocuk değil mi?
Galiba.
Oğlum bu ne?
Bak
Boss çıkacak kesin içine.
Tabii şey belki iki sonu biliyor da.
Evet.
Ben diğer sonu hatırlamıyorum ya.
Ya diğer sonda benim e, istediğim şeydi.
İltihap kalmış işte, ne olsun.
Kardan yürüyerek çıkıyorsun diye hatırlıyorum böyle. Öyle bir sahne vardı.
Evet, evet.
Onlar da bizim sonu istiyormuş.
Köye gidiyorduk. Köyde de şey yapacaktık işte, uçma zımbırtlarını uçacaktık.
Düşünmemek.
Yaparız sonu şimdi.
Hani biz çocuğu öldürdük ya. Bir şey diyeceğim, bu seçtiğimiz sonda çocuk ölüyordu. Niye yaşadı amına koyayım?
Öldü oğlum, öldü.
Öldü zaten. Gözü açık öldü.
Yok ya.
Ha, ölmedi.
Bu da bok gibiymiş ki abi.
Çocukluğu öldü yani en azından.
Bu da bok gibi finalmiş ki.
Abi bak. Orayı bir açıp bir izleyelim.
Bakayım.
Kim ne demiş? İlk en net.
Oğlum bak Ben adada uçmaya yöneliyordum. Siz ıslak mıslak dediniz. yemek dediniz.
Heh, tamam işte benim dediğim de bu kısım.
Bir şey dediniz.
Oğlum mantıken şu değil mi?
Hayır hayır, ben oyun içi dedim onu.
Sonradan evde uyanıyor.
Şu değil mi? Emergency shutdown Her şeyi kapatmak.
Çocuk mu bu?
Yani adayı
Hayır,
Ben mi?
yok etmek.
Değil, adamın kendisi.
Öbüründe de çocuğun yerine başka çocuk düşsün diye, ada kalsın diye uçağa düşürüyorsun.
Çocuk ya.
Evet.
Değil oğlum.
Mantıklı değil mi?
Bu çocuk oğlum, alnındaki lekeden tanıdım ya.
Ya, çocuk bu çocuk.
Oğlum senin baban onunla molotof yapıyordu piç.
Ben de o yüzden ortadakine bastım. Bastı herkes deyince bastım ben de.
İçiyor.
Bak şimdi ne olacak?
Sen hatırlama ya.
Ne bileyim ben. Atmadan öyle bir son olduğunu.
Orada şeyi konuştuk.
Dursun konuşma şimdi.
Islak gidecek.
Furkan ona takacaktı işte.
Sağdakini seçelim dedik. Ondan sonra tamam devam edeceğiz dedik.
Zaten kötü
Ortadakini seçelim.
Aa hareket ediyor.
Evet, evet, evet.
Ha,
İçinden bir bokluk çıkacak.
Bak bak ne olacak.
Aha canavar oluyor.
Biz de mi dönüşüyoruz?
Ço- çocuğun büyük büyümüş hali mi bu?
Baksana adada bulduğumuz alkolleri evine getirmiş.
Aa ben hiç böyle bir şey hatırlamıyorum.
Ne? Adada buldu alkolleri mi?
Bu yeni son bu.
Bu yeni eklenmişti.
Aa,
Aa evet lan, ben de böyle bir şey.
Beleştir.
Benim hatırladığım o e, sunum yaptığımız yerde çocuk yaratığa dönüşüyordu amına koyayım.
Bak.
Aynen öyle bitiyordu sonra.
Zaten üç komşu.
Yok oğlum bu benim yan komşum.
İyi, bu da yeni görmüş olduk böyle bir şeyde.
Aynen bak güzel oldu.
Çak çak bir bok yapmışlar.
Buradan Bloodhunt.
beş saniyelik gö- video koymuşlar.
Bu kadar mı?
Bitti.
Neyse en azından gördük amına koyayım.
Peki, benim mantığım almadı. Bana
Yani X de bok gibiymiş bence. İlk finalde.
Hmm.
The Forest ikinin finali nasıl acaba?
Onu ben de merak ediyorum.
Eğer uçmak istiyorsanız girin Craftline yapın.
Yok kardeşim, ben uçacağım kadar uç...
Yeter ya.
Midemde kelebekler uçuyor artık.
Hı.
Öyle bir açım ki. Sokayım böyle oyuna.